Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşime giydirme videosu yapan iki yaşında böyle o da benim gibi okula gidiyor. İsmi Kuzey Fikret. Şu an onu giydireceğim ama biz seni giydirdik tabii ki de.
Hadi.
Şimdi başlıyoruz. Gel Kuzeyciğim.
Kuzey'in ablasıyla intihamı şimdi. Bakalım kaç dakikada giydirebileceksin Hira Su?
Evet. Ama ama on dakika on like gelirse çok beğenirim. Eğer on like gelirse home videosu geliyor.
Kardeşine. Tamam, hadi başla o zaman.
Ama yazın o biraz sürer. Ama geldi o. Şimdi ilk önce giydirelim böyle. Siz kardeşinizi giydiriyorsunuz. Bu yöntemi bulabilirsiniz. Eğer böyleyse bunu buradan çekip Kuzey hello de. Alo. <laughs>
Yani burada annelere, babalara e, yardımcı olmak için arkadaşlara da şunu da söyleyebilirsin.
Alo. Giydirme. Alo. Alo.
Annenize, babanıza ev işlerinde yardım edin.
Ne yardım edebilirsiniz? İşte Kuzey bir hello de hello.
Hadi kızım.
Alo. Peki like atın de like.
Vay.
Tamam.
Vay.
Şimdi nasıl giydireceğiz arkadaşlar? Böyle giydireceğiz. Galiba şimdi böyle kafaları sokuyoruz.
Evet, evet. Şimdi kollar.
Sonra kardeşimizin eli alıp uslusa biraz böyle giydirirsiniz. O biraz yaramaz oluyor, yorgun.
Dikkatli bak. Diğer türlü.
Diğer türlü dur.
Evet.
Şimdi
Aç orayı. Alttan. Hı hı.
bak buraya, hayır buraya. Tut. Hayır buraya. Anne.
Evet kızım, alttan sokuyorsun. Elini alttan sok.
Hayır bu tarafa. Arkadaşlar yorum atın ama giydirmek zor öğrenme.
Hira olmuyor bu şekilde.
<laughs> Giydiremem.
Güzel bak, omuzunu at. Omuzunu aç çocuğun güzelce. Kuzey Fikret'in.
Onda bir kanal açamam ama. Hadi
Sen ilk önce bir kardeşini giydirmeyi başar. Evet kızım, hadi Kuzey, sen de ablaya yardımcı ol. Evet. Norm normalde Hira Kuzey'i çok rahat giydiriyordu ama şu an bir e, talihsizlik yaşıyor.
Dur dur. Dur elini getir. Yapacağım. Şöyle. Evet. Hayır. Bu tarafa. Sok. Sok buraya. Sok. Sok. Ha, giydirdik.
Evet, bravo. Evet, şimdi altını.
Şimdi pantolon giydirmek kolay. Kuzey gel bakalım.
Hadi Kuzey, abla altını da giydirsin. Hadi ablaya yardımcı ol.
Öyle uyumaz ki.
Evet, hadi.
Giyelim hadi.
Pijamalarını giymek, iyi geceler yapma. Hadi kız oğlum.
Hadi. Kuzey. Hadi. Oh. Burayı da. Hadi.
Hop. Bunu da. Hop. Hop. Hop.
Evet, ha- evet. İki ayağından bir tanesini mi geçireceksin?
Evet. Ayağa kalkalım. Arkadaşlar şu an
Hira kontrollü, güzel.
gel bakalım. Giydirdim mi?
Evet, arkasını da kapat.
Kuzey! Kuzey!
Hadi, hadi. Bak, arkasını da toparla. Kuzey, evet. Başarıyorsunuz. Evet. Ha, ah, ah, Kuzey düştü. Kuzey düştü.
Oğlum!
Hira oldu. Aferin sana. Tamam, bravo Hira.